Çocuk hekimleri olarak bizler hem çocuklarda görülen hastalıkları tedavi ediyoruz hem de sağlıklı çocuk izlemi yapıyoruz. Fonksiyonel tıbba ilgi duymamın nedenlerinden bir tanesi de fark ettiğim son yıllarda çocuklarda kronik hastalıkların giderek artmasıydı. Elimizde birçok bebek doğuyor. Her bebek yeni bir başlangıç, yeni bir hayat, yeni bir mutluluk, yeni bir umut. Bu bebekler bize periyodik aralıklarla kontrollere geliyorlar. Fakat son yıllarda fark ettik ki çocuklarda, özellikle bebeklerde ilk aylarda alerjik egzamalar, inek sütü protein alerjileri, laktoz intoleransı, yine ilerleyen zamanlarda gıda intoleransları çok daha sık görülmeye başlandı. Yine çocuklarda kronik hastalıklar giderek arttı. Özellikle önceki yıllara göre obezite, tip 1 diyabet, tansiyon yüksekliği, hipertansiyon, inflamatuar bağırsak hastalıkları, otoimmün tiroid hastalıkları, alerjiler, irritabl bağırsak sendromu giderek daha artan bir sıklıkta görülmeye başlandı. Yine maalesef tüm dünyada her 36 dakikada bir çocuk kanser tanısı almakta. Ne oldu da kronik hastalıklar bu kadar arttı, yaygınlaştı? Bunun nedenlerine baktığımızda bir takım faktörler var altta yatan. Özellikle hem erişkinler olarak hem çocuklar olarak hepimizin beslenme alışkanlıkları değişti, hayat tarzlarımız değişti. Eski atalarımıza göre çok daha karbonhidrat ağırlıklı beslenir hale geldik. Bunun dışında kolay hazırlanan, çabuk pişirilen, belki çocukları mutlu ettiğini sandığımız paketli ürünler hayatımıza girdi. Her paketli üründe birçok katkı maddesi bulunmakta. Ve yapılan çalışmalarda gösterildi ki her bir birey bir yıl içerisinde kendi kilosu kadar maalesef gıda katkı maddesi tüketmekte. Bunun dışında sedanter bir hayat tarzına sahip olduk. Erişkinler işten eve gittikten sonra genelde vakitlerini televizyon karşısına geçirir oldular. Yine çocuklarımız 3T dediğimiz tablet, televizyon, telefon karşısında vakit geçirir oldular. Özellikle bu şu son dönem Covid-19 pandemisi oldu. Hani bunu konu dışı bırakıyorum. Çünkü mecburen zorunluluktan insanlarımız evdeydi. Ama bu pandemiden önce de hem çocuklarımız hem erişkinlerimizin yaşam tarzlarına baktığımızda hareketsizlik ön planda. Bunun dışında çevresel toksik maruziyetimiz çok arttı. Hava kirliliğimiz çok arttı. Plastik kaplardaki ya da plastik şişelerden aldığımız Sıvı içecekler, katı gıdaların içerisindeki BPA oranlarından tutun da pestisitlerdeki glifosata kadar birçok toksik maddeye maruz kaldık. Maalesef sezaryen oranlarımız arttı. Yine çocuklarımızda antibiyotik kullanımı, özellikle gereksiz antibiyotik kullanımı son yıllarda çok ileri derecede arttı. İlaç kullanımı çok arttı. Ve en önemlisi de çocuklarda stres çok arttı. Çocuklar stres olur mu? Oluyorlar. Özellikle çocuklarımızda başarı anksiyetesi arttı. Ebeveynlerin çocuklara yüklediği sorumlulukların dışında çocuklarda başaramazsam ne olur, ne yaparım kaygısı arttı. Bunun dışında eve yeni bir kardeş gelmesi ya da çocuğun çok erken saatlerde kalkıp daha hava aydınlanmadan okula gitmesi bile aslında bizim fark etmediğimiz birer risk faktörü. İşte fonksiyonel tıp bu aşamada devreye giriyor. Ebeveynler olarak fonksiyonel tıp bakış açısına sahip bir çocuk doktoru tarafından çocuğumu takip ettirmek istiyorum diyen ya da çocuğunda kronik bir hastalık olup bu kronik hastalığının rutin tedavisi dışında fonksiyonel tıptan destek almak isteyen tüm ebeveynlerin bundan sonra yanında olmaya çalışacağım ve bütünsel tıp anlamında da hastalarıma yardım etmeye çalışacağım. Teşekkür ederim.
Farabi Hastanesi ile kocaman gülümse hayata.